Evet arkadaşlar, 2004 model ama 2005 makyajlı kasa hatchback Corolla'nın direksiyon sökümünden bahsedeceğiz. Biz saatlerce uğraşıp o kadar video dolaşıp bulamadık. Olay şuymuş. Hemen direksiyonun altında şöyle bir delikten başka zaten hiçbir şey göremeyeceksiniz. Bir tane düz tornavidayla bunu şöyle yapacaksınız. Pardon, şöyle bir yandan telefonu ayarlamaya çalışıyorum, olmuyor. Şu altına getireceksiniz. Bakın zaten şu teli görüyor. Göstersene Mehmet o teli. Alt kısmını.
Şu teli mi?
Aşağıya aşağıya. Aynen aynen. Şu teli çektireceksiniz. Bakın sistem şu. Bakın. Ben buradan çektiğimde bu direkt yaylara bırakıyor. Pat diye direksiyon kucağınıza geliyor. Bu da hız sabitleme için kullanacağımız soket. Kaç ismini hatırlayamadım şu an. Eğili bir şeydi ama tam hatırlayamadım. Ben bunu görmek için sökmüştüm. Buna göre kol siparişi vereceğim. Durum bundan ibaret arkadaşlar.